Gezegenler. Gezegenleri karasal ve gazsal gezegenler olmak üzere ikiye ayırdık. Karasal gezegenler Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. Gazsal gezegenler Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Merkür en küçük gezegendir. Güneş'e en yakın gezegendir. Halkası ve uydusu yoktur. Saat yönünün tersine dönme hareketi yapar. Venüs en sıcak gezegendir. Dünyanın ikizi olarak bilinir. Sabah yıldızı, akşam yıldızı, tan yıldızı ya da çoban yıldızı olmak üzere birkaç farklı isim verilmiştir Venüs'e. Halkası yoktur, uydusu yoktur, saat yönünde döner. Dünya bir tane uydusu vardır, halkası yoktur, saat yönünün tersine döner. Mars iki tane uydusu vardır, halkası yoktur, kızıl gezegen olarak bilinir, saat yönünün tersine döner. Jüpiter en büyük gezegendir. Bu yüzden dev gezegen olarak bilinir. Halkası vardır, uydusu vardır. Saat yönünün tersine döner. Satürn halkası en belirgin gezegen olduğu için halkalı gezegen olarak bilinir. En çok uydusu olan gezegendir. Saat yönünün tersine dönme hareketi yapar. Uranüs en soğuk gezegendir. Halkası vardır, uydusu vardır. Yan yatmış varil gibi döner. Neptün en uzak gezegendir. Halkası vardır, uydusu vardır. Saat yönünün tersine hareket eder. Uranüs'ün ikizi olarak bilinir. Plüton'u unutmayalım. Cüce gezegendir. Dünyadan bakıldığında çıplak gözle görebildiğimiz gezegenler Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'dür. Unutmuyoruz. Venüs'ün, şöyle çizeyim, ve Uranüs'ün dönme yönleri farklıdır.